AK Parti.
Ya Murat Kaya'yı aday göstermiş başbakan. Diyor ki bu adam benim adamım. AK Parti'nin yüzlerce iyiliğini gördük bu köyde. Emekli olan kardeşlerim emekli olandı. Yol, yol, su, su. Bir dünya hizmetimiz var hele burada. Bundan sonra da bu hizmetimiz buraya devam edecek.
Allah selamet.
Ya ben bir hafta oldum.
Allah selamet.
Eğer emekli olmaydım ben ölürdüm.
Değil mi?
Ölürdüm.
Şimdi bak bir dünya adam var. Bak Matbaacı Mustafa da burada.
On tane değil çocuk yirmi tane olsa gene sahip çıkamazlardı, ölürdüm.
Yani yani.
Ama şükür Allah'a.
Şimdi Nazım Hoca var Setçe'de. Erol abi var. Bak Erol abi yanımızda destek veriyor buna. Niye? Aynı tarafın adamıyız diye destek veriyor.
Yani.
Erol abi doğru yolda siyaset yapıyordu daha önce. Şimdi diyor ki Murat, bu iş bizim memleketimizin meselesi. Hizmet meselesi. Biz de bakın buraya hizmet getireceğiz.
Aynen öyle.
Güney'e de hizmet getireceğiz. Bağcaz'a da getireceğiz. Koru'ya da getireceğiz. Setçe'ye de getireceğiz. Erol abi gelmeden önce söyledim. Ayhan Sefer Üstün vekille buradan köy programından gidiyoruz. Koru arasındaki köprü tahta köprü. Doğru mu Nihat? İlk defa milletvekili oraya kırk milyar para çıkarttı. Şaban Bey buraya attırdığı asfaltın bugünkü bedeli iki trilyon ölçülmez ya. Vallahi ölçülmez ya. Yani biz tarafımıza bu kadar hizmet yapmışık. Buraya hizmet getirmişik. Köyde velev ki başka siyasi parti görüşü arkadaşlar olabilir. Olur. Herkes AK Parti olacak diye bir kural yok. Başka adaya da sempatizan olabilir. Gönül de vermiş olabilir. Bak bunlar ayrı şeyler. Buraya hizmetiniz benden dolayı gelecek. Ben de sizin adamınızım.
Allah selametler versin.
Sağda solda gidip de şunu derseniz sevinirim. Ya Murat bizim bölgemizin çocuğu kardeşim. Bizim adamımız. Biz Murat'a sahip çıkacağız dediğinizde kimse size bir laf söyleyemez. Kamışlı köyü milletvekiline sahip çıkıyor. Kamışlı AK Parti'nin oylarına gidin bakın. Bakın. Gündüzler Köyü geçen sene C H P'nin adayına sahip çıktı. Gündüzler Köyü C H P'nin adayı o taraftan diye sahip çıktı. Geyve'de başka arkadaşlar başka bir sebepten dolayı kendi adaylarına sahip çıkmaya çalışıyorlar. Eğer siz bana sahip çıkmazsanız üzülürüm. Bak onu açık açık söyleyeyim. Bana burada